Aynı masada oturduğunuz insandan sokakta kıyafetlerinizin birbirine sürtündüğü bir yabancıya kadar hayatınızda yer edinmiş bütün insanlarla aranızda bir kader ağının örülmüş olabileceğini hiç düşündünüz mü? Aynı zamanda ve aynı mekanda denk gelmiş iki kişi aslında yazgılarının sonucunda ortak bir hikayenin parçası oluverirler. Korece'deki İnyan tabiri tam olarak bunu anlatmasa da buna benzer bir inanış tarif eder. İnyan'a göre yeryüzündeki bütün insan ilişkileri kozmik bir yazgı sonucu belirlenir ve bir şekilde birbirlerinin hayatına rast gelmiş insanlar mutlaka geçmiş yaşamlarında da birbirleri için bir anlam ifade ederler. Benim için 2023 yılının en iyi filmlerinden birisi olan Past Lives ismini Budizmin reenkarnasyon ve geçmiş yaşamlar öğretisinden alıyor ve bize insan ilişkileri konusunda sorgulatıcı bir hikaye anlatıyor. Film New York'ta bir barda oturan 3 kişinin arasındaki olası ilişkileri tahmin etme oyunuyla başlar. Haklarında henüz hiçbir şey bilmiyor olsak da biz de bu 3 insan arasında ne tarz bir ilişki olabileceğini 3 aşağı 5 yukarı tahmin etmeye başlarız. Sonuçta arkadaş olabilirler, akraba olabilirler, sevgili olabilirler ya da daha kötüsü. Ancak her ne olursa olsun iki insanın arasındaki ilişkiyi dışarıdan tahmin etmek oldukça yüzeysel bir yaklaşım olabilir. İnsanlar çok katmanlı bir ruh yapısına sahip olduğu için tek bir etiketle aralarındaki ilişkiyi çözümlemek her zaman biraz kolaya kaçmak olacaktır. Aslında birçok ilişki içerisinde farklı hisler ve düşünceleri barındıran kompleks bir örgüye sahiptir. Bunun yanında ilişkiler zaman geçtikçe farklı bir boyut kazanarak şekil değiştirmeye de mecburdur. Bu durum onları anlamayı daha da zor hale getirebilir. Yönetmen Celine Song bu üç kişinin arasındaki ilişkiyi daha iyi anlayabilmemiz için bizi karakterlerimizin dönemsel yaşantılarına tanık olabileceğimiz bir yolculuğa çıkartır. Hikayemiz insan hayatını 12 yıl arayla 3 farklı zaman dilimi olarak ele alıyor. 12., 24. ve 36. yaşlar harika seçimler. Çünkü bu yaşlar tam olarak çocukluk, gençlik ve yetişkinlik çağına denk düşüyor. Yaşlılık dönemini hesaba katmazsak bu film hayatın bütün evrelerini avucunun içerisine alabilen bir hikaye anlatmayı başarıyor. Na-young, idealist bir ailesi olan ve kendisine dayatılan idealizmi daha küçük yaşlardan itibaren içselleştiren bir karakter. Yalnızca bir kere bile ikinci olsa ağlayan ve hayali Nobel ödülünü kazanmak olan 12 yaşındaki bir kız. Kendisini bir seferliğine geçmiş olsa da her zaman ikinci olmaya alışmış olan karşısındaki çocuksa Hae Sung. Bu iki çocuk bu dönemde son derece masum bir aşk dürtüsüyle birbirine yaklaşıyor. Bu sahnede karakterlerimiz birbirine bakan heykellerin hemen yanında belki de hayatlarının en eğlenceli zamanlarını geçiriyorlar.
Bu masum çocukluk aşkı hikayesi Na Young ve ailesinin Kanada'ya göç etmeye karar vermesiyle keskin bir şekilde yarım kalıyor. Bu sahnede Na Young ve Hae Sung son kez birlikte evlerine doğru yürüyorlar ve metaforik olarak yaşamlarındaki yol ayrımını temsil eden noktada vedalaşıyorlar. Hae Sung'un istikameti yürüdüğü yola benzer biçimde ve aynı yükseklikte ilerlerken Na Young renkli basamakları olan bir merdivenden yoluna devam ediyor. Kızımızın ilerlediği yol yükselen ve farklılaşan yapısıyla aslında kendisini bekleyen Amerikan rüyası fikrini temsil ediyor. Kanada'ya göç eden ailede çocuklar kendileri için yeni bir isim arayışına giriyorlar ve kızımız bu noktada ismini Nora olarak değiştirmeye karar veriyor. Bu isim değişikliği mevzusu gerçekten önemli bir vurgu aslında. Zira küçük kızımız eski ismiyle beraber Koreli kimliğine dair her şeyi geride bırakacağı bir yolculuğa adım atıyor. Yeni isminin Nora olması da tesadüf değil bence. Çünkü daha önceki bir videomda da bahsetmiş olduğum Gece Yarısı Kütüphanesi isimli kitapta da ana karakterimizin ismi Nora'ydı. Ve bu karakter yaşamı boyunca verdiği irili ufaklı kararların gelecek evrenleri nasıl değiştirdiğini gözlemliyor ve her şey farklı olabilir miydi sorusunu hikaye boyunca sorguluyordu. Bu filmde de Nora ileriki yıllarda benzer sorgulamalar içerisine girecek. 12 yıl ileriye gidiyoruz. Artık karakterlerimiz bambaşka kişiliklere bürünmüş durumdalar. Nora Amerikan kültürüne uyum sağlamış ve yeni kimliğini inşa etmeye devam ediyor. Yeni yaşamında çocukluğunu anımsatan hiçbir unsur olmadığı için Amerika'da bir oyun yazarı olarak kendisini gerçekleştirme yolunda mücadele veriyor. Nora için her şey olması gerektiği gibi ilerlerken ikilinin birbirini sosyal medyadan bulması ve tekrardan konuşmaya başlamasıyla işler tekrardan değişiyor. 12 yıllık sessizlikten sonra ilk defa iletişime geçiyorlar ve kolaylıkla söyleyebiliriz ki artık bambaşka insanlar haline gelmişler. Fakat Skype üzerinden yapılan bu konuşmalarda fark ediyoruz ki ikilinin arasındaki çekim onca yıl geçmesine rağmen hala devam ediyor. Birbirlerine olan bakışları veya eğlenceli sohbetleri yarım kalan aşk hikayesinin devam edebileceği konusunda biz izleyicileri heyecanlandırıyor. Ancak bu online görüşmeler zamanla Nora'yı rahatsız etmeye başlıyor. Çünkü Nora, Amerika'ya tamamen yerleşmiş bir göçmen olarak hayatına sorgusuz devam edebilmenin konforunu kaybetmekten korkmaya başlıyor. Koreceyi sadece annesiyle konuşuyor ve yaşamın ilk 12 yılına temas edecek hiç kimseyle irtibata geçmiyor. Ne zaman ki Hae-sung'la online görüşme yapmaya başlıyor, çoktan izlerini kaybettiğini düşündüğü kimliği uyanışa geçiyor ve onu hayatında verdiği kararlar konusunda sorgulamalar yapmaya itiyor. Bu sorgulama her şey başka türlü olabilir miydi sorusudur ve aslında oldukça rahatsız edicidir. Çünkü almış olduğunuz kararlar neticesinde ilerlediğiniz yolda dikkatinizi dağıtabilir. Nora da tam olarak bunu yaşıyor ve Hae-sung'la birlikte olması fikrinin fedakarlıklarla inşa ettiği sanatsal kariyerinde ilerleme fikrinden daha cazip gelebilme olasılığından korkuyor.
Bunun üzerine çok nedensellik örülmeden ikilimizin arasındaki bir sonraki 12 yıllık sessizlik dönemi başlıyor. Bu dönemin başlarında hikayemize yeni bir karakter katılıyor. Nora aslında Hae-sung'u görmek için gittiği Seul'de Arthur isminde Amerikalı bir yazarla tanışıyor. Arthur, Nora'nın Amerika'da tanışamadığı ama Kore'de tanıştığı bir Amerikalı. Her ne kadar aralarında anlayışa ve mantığa dayalı bir ilişki kurulduğunu gözlemlesek de Nora ve Arthur için de örülmüş bir kader ağının olduğunu söyleyebiliriz. Ki en başta bahsettiğimiz inyan kavramını da Nora'nın ağzından filmin bu kısmında öğreniyoruz.
There's a word in Korean, inyeon. It means providence or fate.
Bir 12 yılın sonrasında artık karakterlerimiz 36 yaşlarındalar. Bu sefer büyük bir gelişme var ki o da Nora'nın artık evli bir insan olması. Üçüncü ve son buluşma yüz yüze olacak ve bu yüzden Hae-sung New York'a eski arkadaşını ziyarete geliyor. Tam bu noktada durdurursak hikaye bize iki ayrı son vaat ediyor. Birisi 24 yılın ardından çocukluk aşkını bulan Nora, aradan yıllar geçmesine rağmen onu unutamadığını fark eder ve yıllar sonra bir araya geldikleri andan itibaren gözlerini ondan alamaz ve son derece romantik bir yeniden doğuşa yelken açar. Nora bu hikayede evlidir ama bu detay Koreli aşkından vazgeçmesi için yeterli olamaz. Çünkü kötü niyetli Amerikalı eşi her ne kadar bu aşka mani olmaya çalışacak olsa da Nora çocukluk aşkına sahip çıkacak ve gerçek aşkıyla sonsuza dek mutlu yaşayacaktır. Bir diğer sonsa şöyle: Nora benzer ilgi alanları olduğunu fark ettiği için ve kariyerine faydasının dokunacağını düşündüğü için sanat evinde tanıştığı Amerikalı bir yazarla sevgili olur. Çok da yakışıklı olmayan, kısa boylu ama iyi huylu Arthur'la masraflarından da tasarruf etmek için aynı evde yaşamaya başlar. Ve sonunda Green Card alabilmek için fazla zaman kaybetmeden evlenmeye karar verir. İkili hayatını uyum içinde devam ettirir. Hangi hikaye daha ilgi çekiciydi? Kesinlikle birincisi değil mi? İşte Amerikalı yazar Arthur da kendi hikayesinin ilk hikayeyle baş edemeyeceğini fark eder ve gecenin bir yarısında eşine bu durumu itiraf eder.
Childhood sweethearts who reconnect 20 years later only to realize they were meant for each other. In the story, I would be the evil white American husband standing in the way of destiny.
Bu noktada beklentimizin dışında gerçekleşen şey kesinlikle Arthur'un ince ruhlu bir karakter olmasıdır. Çünkü ondan hikayenin kötü karakteri olmasını ve bir şekilde ikilinin yıllar sonra küllerinden doğacak aşkını engellemeye çalışmasını beklerken o bunların hiçbirini yapmaz. Karısına karşı olabilecek en anlayışlı tavırlarla yaklaşır ve onun çocukluk aşkına karşı da naif bir tutum sergiler. Arthur bu hikayede çok sevimli bir antagonisttir. Hatta Hae-sung filmin bir yerinde bunu mükemmel bir şekilde itiraf eder.
네 남편이 좋은 게 이렇게 아플 줄 몰랐어.
Arthur bir yandan korkmaya devam etmektedir çünkü 10 yıldan uzun süredir beraber olsa da Nora'nın zihninde erişemediği noktalar olduğunu bilmektedir. Nora'nın Arthur'un bilmediği bir dilde rüya görmesi her ne kadar koyun koyuna yatıyor olsalar bile bazen ona hiçbir zaman yaklaşamadığını hissettirir. Ve yine üç kişi beraber buluştuklarında konuşulanları anlayamaz ve bundan kıskançlık duyar. Ancak bu durumda bile anlayış duygusu devreye girer ve karakterimiz hüzünlü bakışlar attığı çaresiz bir pozisyonda kendisini bulur. Peki sonra neler yaşanır? Hae-sung New York'a gelir ve 24 yılın ardından karakterlerimiz yüz yüze buluşurlar. Arkalarında yer alan iki heykel bu sefer birbirine arkası dönük biçimde konumlanır. Bu karakterlerimizin artık eskisi gibi bir ilişki içerisinde olamayacağını bize haber verir. Buluşma içerisinde sözlerin yerini duygu dolu bakışmalar alsa da Nora'nın her şeyinden vazgeçerek bu aşka tekrardan yelken açması mümkün olmayacaktır. Nora'nın gözlerinde başka bir evrene dair ışıltılar gözlemlesek de senaryo afilli bir aşk hikayesinden durgun senaryo yapısına tekrardan direksiyon kıracaktır. Anlayacağınız film sıkıcı olarak kodladığımız biçimde son buluyor. Esasında bu durum sıkıcı olmasından ziyade gerçekçi, kabullenici ve olgun bir hikaye olmasından ileri geliyor. Çünkü gerçek hayatta filmlerde izlediğimiz gibi destansı aşk hikayelerine pek rastlayamıyoruz. Gerçek hayatta filmlerdeki gibi kesin kötü karakterler de yer almıyor. Hislerimiz bizi yanıltmaya itse de aramızda hikaye olmayan insanlarla birlikte rol alamıyoruz. Filmin sonlarına doğru da hem Nora'nın hem de Hae-sung'un bu bakış açısını benimsediğini öğreniyoruz.
그리고 내가 널 좋아한 이유는 네가 너이기 때문이야. 그리고 넌 누구냐면 떠나는 사람인 거야.